Yazı yazmanın ve gündemle ilgili konuşma yapmanın en önemli zorluklarından birisi gündemle ilgili olup olmamadır. Şu an mesela bütün Türkiye birinci öncelik olarak depremle ilgileniyor, ikinci olarak da seçimlere kilitlenmiş durumda. İşte tam bu noktada, herkesin bunlarla ilgilendiği noktada bir başka konuyu gündeme getirdiğiniz vakit maalesef ilgi azalıyor. Ama bazen de öyle olaylar meydana geliyor ki siz o gün bu birinci gündem değil diye bunu ıskaladığınız vakit veya üzerine gitmediğiniz vakit ilerleyen zaman içerisinde, tarihi süreç içerisinde nasıl bir yanlışlık veya eksiklik içinde olduğunuzu görüyorsunuz. Bugün de benim anlatmak istediğim Türkiye'nin Suriye meselesiyle ilgili Rusya'da yürüttüğü görüşmeler. Tabii bir kez daha söylemiş olayım. Bu harala gürele, bu büyük curcuna içerisinde kimse dönüp de bu görüşmelerde ne oluyor, ne konuşuluyor, ne olacak, işte Beşşar Esed ne diyor, Putin ne diyor, İran ne diyor, Kürt meselesi, yeni Suriye nasıl olacak dönüp bakmıyor. E tabii ki haklı yani aslında. Hani çok meşhur bir laf var. Diyor ki insanın neresi ağrıyorsa canı oradadır. Yani bugün dişiniz ağrıyorsa sizin en önemli organınız diştir. Yani kalp, böbrek, ciğer, dalak bunlar geri planda kalıyor. Yani önemsiz oldukları için değil. Onun için de şu an işte Türkiye'nin hem deprem hem de seçim gündemi çok daha can alıcı noktada. Ama geleceğimiz açısından işte bu görüşmeler, yeni Suriye, göçmenler, Suriye'deki İslamcı muhalefetin geleceği ve Suriye'deki Kürtlerin statüsü de hayati derecede önemli. Biz tabii çok şey bilmiyoruz. Yani neler konuşuluyor, hangi güzergah üzerinde gidiliyor, ne yapmak isteniyor, bir yol haritası var mı, yok mu, bunların hiçbirisini bilmiyoruz. Sadece bildiğimiz bir şey var. Türkiye, Suriye'deki Baas Partisi ile Beşşar Esed rejimiyle görüşmek istiyor. Yani bundan sonraki süreci Rusya ve Esed ekseninde, Baas Partisi ekseninde götürmek istiyor. Ama onun ötesinde ne var? Bir bilgi sahibi değiliz. Beşşar Esed ise daha net konuşuyor. Diyor ki bu aşamada benim Türkiye ile konuşacak bir şeyim yok. Peki ne zaman konuşurum? Bütün askerlerini, güçlerini Suriye topraklarından çekecek. Yani Türkiye Suriye'den çekilecek. Ondan sonra da oradaki İslami örgütleri, yapıları desteklemekten vazgeçecek. Ben ondan sonra masaya otururum. Tabii aynı şekilde Amerika'da işte Fırat'ın doğusundan, Kürt bölgesinden çekilecek. E şimdi böyle bir ortamda peki bu diyaloglarda ne oluyor? Yani eğer bu kadar netse, bu kadar açıksa ve şarta bağlıysa bu iş, sahne gerisinde neler konuşuluyor? E siyasetçilere sorarsanız işte bu işler devlet işidir. Önce böyle olur. İşte bir diyaloglar olur. E tamam olur, doğru da ama siz kendi yol haritanızı, beklentilerinizi, karşı tarafın taleplerini ve stratejisini Şeffaf bir şekilde halkınıza anlatmazsanız burada da başka bir enfeksiyon doğar. İşte zaten başımıza ne geldiyse bu kapalı kapılar arkasındaki diyaloglardan geldi. Kore'ye asker göndermekten tutun, NATO'ya girişten tutun, ondan sonraki CENTO'dan ve Bağdat Paktı'na kadar bir sürü olaylar oldu. Şu anda da eğer Türkiye bu konuda temel stratejisi halkıyla paylaşmazsa bu da ayrı bir sorun. Yoksa siz kapalı kapılar arkasında magazin olarak ne konuştu? İşte detayın detayı, bilmem şunun şunu. Yani bunlar tamam, bunlarla ilgilenmiyoruz. Ama ana strateji, ana politikanın halkla paylaşılması lazım. Yani öyle anlaşılıyor ki seçimlere kadar bu iş hem gizli yürütülecek hem de zaten halkın da bilgisi yok. İşte ancak belki seçimlerden sonra biraz daha işin aslını, astarını öğrenmiş olacak. Şunu söylüyoruz: şeffaflık, şeffaflık, şeffaflık.